Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki sayının ortak bölenlerini, diğer bir ifadeyle ortak çarpanlarını bulmaya çalışacağız. Gene daha önce öğrendiğimiz metotlardan faydalanacağız ve özellikle günlük hayatta çok işimize yarayan bir konu. Problemleri çözerken bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi örnekler üzerinde anlatmaya çalışalım. Bize 18 ve 24'ün ortak bölenlerini bulmamız isteniyor. 18'in ve 24'ün ayrı ayrı ortak bölenlerini gökkuşağı yöntemiyle buluyoruz. Tek tek yapmıyorum bakın. Görüyorsunuz şu an. Bulduktan sonra ortak, bakın başlığımıza geçen ortak olanları, her ikisinde de olan sayıları belirliyorsunuz. Her ikisinde de 1 var, her ikisinde de 2 var, her ikisinde de 3 var, her ikisinde de 6 var. İşte bu şekilde ortak olanları buluyorsunuz. 18 ve 24'ün ortak bölenleri 1, 2, 3 ve 6'dır. Mesela bunların içinde en büyük olan 6 çok işimize yarayacak. Bu konunun birebir aynısı. O zaman algoritmayı kullanacağız ama bu sene değil. Algoritmayı kullanarak bu 6'yı özellikle 8. sınıfta çok kullanacağız arkadaşlar. Ama bu sene buna girmeyeceğiz. Bakın 20 ve 48 için de aynısını yapalım. Eğer bu konuyu burada çok iyi anlarsanız 8'de çok rahat edeceksiniz. Merak etmeyin. 20 ve 48'in ortak bölenlerini bulmak için 20'nin bölenlerini diğer bir ifadeyle çarpanlarını gökkuşağıyla tek tek yazıyoruz. İşte 1'e 20, 2'ye 10, 4'e 5. 48'in de çarpanları 1'e 48, 2'ye 24, 3'e 16, 4'e 12, 6'ya 8. Hepsini yazdıktan sonra dediğimiz gibi ortak olanlar her ikisinde de 1 var, 2 var ve 4 var. Demek ki 48 ve 20'nin ortak bölenleri 1, 2 ve 4'tür diyeceğiz. Şimdi tamam, her şey güzel de bu ortak olanları bulmak bizim ne işimize yarayacak? Bakın örnek üzerine görelim. Diyor ki örnekte 16 ve 48, şöyle V yazalım şu araya. 16 ve 48 santimetre uzunluğundaki iki tahta hiç artmadan eşit uzunluktaki parçalara kesilecektir. Bakın hiç artmadan ve eşit uzunlukta. Bu parçaların uzunluklarını alabileceği doğal sayı değerlerini bulunuz. Şimdi bakın deneme yanılmayla önce ne demek istediğini anlamaya çalışalım. Mesela siz 16 santimetrelik parçayı, örnek veriyorum, 4'er santimetrelik parçalara kesebilirsiniz.
4, 4, 4, 4 diye 16 4'e bölündüğü için. Mesela 8 santimetrelik parçaları da bölebilirsiniz. 2 santimetrelik parçaları da bölebilirsiniz. 1 santimetrelik parçaları da bölebilirsiniz. Böyle tek tek deneyerek bu iş çok uzun sürer. Mesela 40 için de düşünelim. Mesela 40'ı 5 santimetrelik parçalara bölebilirsiniz. 8 tane parça yapar bakın. 8 kere 5 40 olduğu için. Şimdi 5 santimetrelik parçalara bölebiliyorsunuz ama 16'yı 5'e bölemediğiniz için 5'i kullanamıyoruz. Bakın ne diyor? Her iki tahta da eşit uzunluktaki, yani birini 5 santimetrelik parçalara bölüyorsanız diğerini de 5'e bölmelisiniz demek istiyor. Ama 5 olmuyor gördüğünüz gibi. Hiç artmamaktan kastı da bu. Tam bölünmesi lazım. Mesela gidip de 40 santimetrelik bir tahtayı 7 santimetrelik parçalara bölemezsiniz. 7 kere 5 35 olur. Bir tane 5 santimetrelik parça artar. O da istemediğimiz bir şey. Standart bütün parçaların eşit büyüklükte olması gerekiyor. İşte küçük parçalara kestiğimiz için bölenlerini bulmamız lazım. Bakın 16'nın gökkuşağıyla çarpanlarını yazdığımızda 1, 2, 4, 8 ve 16. Yani siz 16'lık bir tahtayı birer santimlik ya da ikişer santimlik ya da dörder ya da 8'er ya da hiç kesmezsiniz. Direkt kendisi 16 santimlik parçalar halinde yapabilirsiniz. Aynı şekilde 40'ı da 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 ve 40 santimetrelik parçalara kesebilirsiniz. Ama bizden ne diyor? İki tahtayı da birden yapmamızı istediği için, kesmemizi istediği için ortak olanları bulmaya yönlendiriyor. Peki hem 16'da hem de 48'de ortak olan sayılar kimler? 1, 2, 4 ve 8 arkadaşlar. Bakın hem 16'lı hem de 40'lı birer santimetrelik parçaları da kesebilirsiniz. İkişer santimetrelik parçaları da kesebilirsiniz. Her ikisini de hiç artmadan. Dörder santimetrelik parçaları da kesebilirsiniz. 8'er santimetrelik parçaları da kesebilirsiniz. Ama örnek veriyorum, 10'ar santimetrelik parçaları kesemezsiniz. Bakın mesela burada bir 10 var. 40'ın içinde 10 var. Bu ne demek? 40'ı 10'ar santimetrelik 4 parça yapabilirsiniz. Ama 16'yı 10'ar santimetrelik parçalar halinde kesemezsiniz. Niye? Çünkü 16'nın içinde 10 yok. Bakın burada 10 göremiyorsunuz. İşte o yüzden ortak olanları seçerek neler olabileceğini bulabiliyoruz. Günlük hayatta tabii ki böyle bir iş marangozların işine yarar. Tahtaları kesmek. Günlük hayatta mesela bakkalların çok kullandığı bir yöntem vardır. Bakkallar Mesela şekeri, 50 kilogramlık bir şekeri alırlar. Bunu küçük küçük paketlere doldurup öyle satarlar. Hem satması daha kolaydır hem de daha karlıdır. Bakın örneğimizde 12 kilogramlık mercimek ve 20 kilogramlık nohut eşit kütleli, bakın gene eşite dikkat, poşetlere doldurulacaktır. Kilogram cinsinden poşetlerin kütlelerini alabileceği doğal sayı değerlerini bulalım. Şimdi siz mesela 12 kilogramlık mercimeği 6'ya 6 2 poşet şeklinde yapabilirsiniz. Ama 26'ya bölünmediği için bakın 6, 6, 6, 18 yapar. Bir tane poşette 2 kilogram kalır. Eşit kütleli şartına uydu mu? Uymadı. Demek ki böyle deneyerek yapamam arkadaşlar. Öyle bir sayılar bulmam lazım ki hem 20'yi eşit şekilde paylaştırabilecek hem de 12'yi. Tabii ki ne yapıyoruz? 20'nin bölenlerini 12'nin bölenlerini 1'e 12, 2'ye 6, 3'e 4. 20'nin bölenleri 1'e 20, 2'ye 10, 4'e 5. Yani bölenleri bulmaktaki kastımız ne? 20 kilogramlık mesela nohutu birer kiloluk poşette yapabilirsiniz. 2 kiloluk poşette, 4 kiloluk poşette, 5 kiloluk poşette yapabilirsiniz. 10 ve 20'lik de yapabilirsiniz. Ayrı ayrı. Her ikisini birden yapmamızı istediği için, yani şunu yapamazsınız her ikisi birden derken, ben mercimekleri 3'er kilogramlık poşetler yapacağım. Nohutları da 2'şer kilogramlık poşetler yapacağım deme şansınız yok. İkisini de aynı kütleli poşetlere doldurmamız isteniyor. Eşit kütleliden kastımız bu. Ayrı ayrı biri farklı biri farklı olsun istemiyor arkadaşlar. Tabii ki biz ortak olanları bularak bunu bulabiliriz. Hem 12'de hem de 20'de olan sayılar 1, 2 ve 4'tür. Yani her ikisini de 4 kilogramlık poşetlere ya da her ikisini 2 kilogramlık poşetlere ya da her ikisini 1 kilogramlık poşetlere doldurabilirsiniz. Dikkat etseniz 4'ten daha büyük bir poşete doldurma şansınız yok. Sıra sende, hemen yapalım. Bu sefer mercimek ve nohut değil de zeytinyağı. Sorularda arkadaşlar şeker olur, nohut olur, tahta olur. Yani nesneler değişir ama mantık hep aynıdır. Burada da diyor ki 15 litrelik zeytinyağı ve 30 litrelik ayçiçek yağı hiç artmayacak. Yani tam bölünmek istediğini söylüyor. Ve eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Böyle küçük küçük birlik şişeler, ikilik ya da üçlük. Peki nasıl şişelere doldurabileceğimizi bize soruyor. Gene 15'in bölenlerini ve 30'un bölenlerini yazalım.
15'in bölenleri 1'e 15. 2 olmaz. 3'e 5. Başka da yok. Şu 3'ü biraz daha ortalayalım. Evet. Peki 30'un bölenleri neler? 1'e 30, 2'ye 15, 3'e 10 ve 5'e 6. Peki her ikisini birden şişelere doldurduğumuz için ortak olanları buluyoruz. Birler ortak, üçler ortak, beşler ortak, bir de 15'ler ortak. Dikkat edin. Demek ki siz her iki zeytinyağı ve ayçiçek yağını birer kiloluk, birer litrelik şişelere ya da üçer litrelik ya da beşer litrelik ya da 15'er litrelik şişelere doldurduğunuzda eşit şekilde hiç artmayacak şekilde paylaştırabilirsiniz. Yani 1 olur, 3 olur, 5 ve 15'lik şişeler olabilir. Evet arkadaşlar, alıştırmalarda bir dahaki dersimizde devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.